Hocam bir de kadimden kopmamak gerekiyor. Yani o bilgeliği bir şekilde oradan kopmayıp bir öğrenmeye çalışıp bazı gelenekleri sürdürmek gerekiyor.
Evet.
Mesela benimle çok dalga geçiyorlar. Yazın domates yapıyorum kışlık diye.
Hı.
Ay artık sen de mi yapıyorsun bunu diye. Hani işin sanki böyle hani şey değil mi?
Vallahi ben de yapıyorum.
Ama ondan sonra kışında istiyorlar.
<laughs> Hiç kimseyi de bırakmıyorum. Kendim yapıyorum bizzat.
Onlar çok güzel ya bize de versene diye. Ya hakikaten kopmamak gerekiyor. Eski adetlerde hep bir sır, bir büyü var yani.
Şimdi
Gerçekten o sağlık açısından da.
20. yüzyılın insanı bilerek ve isteyerek köreltildi. Biz kendimize modern insan diyoruz ama aslında dünyanın gördüğü en vahşi canlı grubu biziz.
Maalesef evet.
20. yüzyıl insanına kadar dünyaya bu kadar zarar veren bir insanlık grubu gelmedi. Biz şu anda sadece kendi neslimizi değil, aynı zamanda diğer canlıları da yok ediyoruz ve bundan dolayı hiçbir utanç duymuyoruz. Bütün dünyayı kirletiyoruz. Okyanuslara varana kadar gökyüzünü mahvettik, tohumları yok ettik ve bunun için hiç utanç duymuyoruz. Dünyada binlerce yıldır var olan tohumlarımızı yok ettik. Anadolu, tarımın ilk başladığı yer, ilk tohum Göbekli Tepe'de atıldı. Biz her zaman tarım memleketi olduk. İlkokulda bize öğrettiler değil mi? Kendi kendine yeten 7 ülkeden bir tanesiydik dünyada.
Biriyiz evet.
Biz o yerli tohumları çekinmeden yok ettik.
Mahvet.
Hepi topu 4000-5000 tane tohumumuz vardı, koruyamadık. 12 bin yıldır bize miras kalan 4000 tohumu koruyamadık. 80 milyon insan. 12 bin yıldır. Şimdi biz onları tekrar canlandırmaya uğraşıyoruz. Hepimiz bu işe el atmalıyız.
Kesinlikle.
Hepimiz 80 milyon insanız. Herkes bir tane tohum bulmaya uğraşmalı. Bir tane yerli tohum. Saksısında büyütmeli. Bahçedeki yeri yoksa, toprağı yoksa eğer balkondaki saksısında büyütmeli. Herkes gittiği her yerde sende yerli tohum var mı diye sormalı. Varsa bir tane edinmeli. O bir tane ne buldum? Kavun buldum. Ne buldum? Domates buldum. Ne buldum?
Ne bulsan değerli çünkü.
Salatalık buldum. Kabak buldum. Ek onu güzel kardeşim. Fide yapmayı öğren. O çıkan fideden çıkan ürün neyse, kabak mı çıktı, domates mi çıktı, yeme onu. Gözün gibi bak, çekirdeklerini al. Bir sonraki seneye aktar. Her sene o tohumun, çıkan tohumun 3'te 1'ini başkalarıyla paylaş. 2 tanesini Ekin'e ver, 3 tanesini Ümit'e ver. O da balkonunda çoğaltsın. Biz tekrar 80 milyon insan bu 4000 tohumu kurtarırız. Yeter ki isteyelim bunu.
Şimdi biz bu tür değerli şeylere vakit ayıracağımıza daha fazla böyle sosyal medyaya, teknoloji bizi çok salaklaştırdı gibi geliyor hocam.
Tabii, tabii. Bir de hazıra alıştırdı.
Yani evet.
Emek harcamadan gelsin.
Evet.
Benim YouTube kanalımda Salı günü canlı yayında yine bunlardan konuştuk ve dedim ki bakın benim elimde tohumlar var. Yıllardır biriktiriyorum. Ama sakın istemeyin, hiçbirinize vermeyeceğim. Çünkü ben enayi miyim YouTube'da beni seyreden tanımadığım bir insana Elimdeki gözüm gibi baktığım, yıllardır tekrar tekrar ekiple çoğalttığım yerli tohumu verip de heba edeyim. Yazık, günah değil mi?
Gerçekten kıymetini bilecek olduğuna inandığınız birine vermeniz lazım.
Bilmediğim kimseye vermem. Tabii ki. Son derece kıymetli o tohum. Bilmediğim kimseye vermem ben onu. Kendiniz çaba harcayacaksınız. Elinizi taşın altına koyacaksınız. Çorbada tuzunuz olacak ki siz de artık yarın çekinmeden bunu talep edebileceksiniz. Ben en azından bir tohum veriyorsam karşıdaki de bana bir tohum versin. Böyle böyle çoğaltalım, takas edelim. Satmak yasak çünkü artık.
Evet.
Üstüne birileri yine yazmış. Hocam o tohumlardan bize verir misiniz? Vermem. Niye vereyim?
Okuduğumuzu da anlamıyoruz.
Gözüm gibi bakıyorum onlara. Kıymetli onlar benim için. Her sene tekrar tekrar çoğaltıyorum onları. Kendi bahçemde, kendi ellerimle dikerek. Niye? Geleceğe aktarmak için. Gelecekte çoğaltmak için. Tanımadığım insana verip de niye heba edeyim ben gözüm gibi baktığım tohumlarımı?
Çok haklısınız.
Onun için herkes bir tohum için uğraşmalı. Bu dünyada yapacağımız en kıymetli şey şu memleketin tohumlarını, yerli tohumlarını kurtarmaktır. Herkes bir tohum kurtarsa biz bu işi yaparız, beceririz. Çok bir şeye gerek yok.
İnşallah. Şimdi hocam şeker hastalığını sormak istiyorum. Hastalıklar üzerinden konuşuyoruz. Çok fazla arttı ve çok ilginç bir şekilde çocuklarda da çok arttı. Biz neyi yanlış yapıyoruz? Anneler ya da işte kendi beslenmemizde biz ya da bir çocuğun beslenmesinde anne nerede hata yapıyor da bu şeker hastalığı bu kadar fazlalaştı?
Şimdi şeker hastalığında şu anda maalesef biz dünyada en yüksek artış hızına sahibiz. Bizim 30 sene önce öğrenciliğimizde fakültede bize erişkin tip diyabet diye öğretilen tip 2 diyabet şu anda 8 yaşa kadar indi. Çocukluk çağında başlıyor. Yetmiyor. Artık yepyeni bir tip 1 diyabet modeli görmeye başladık son 15-16 senedir. Bunun ismini de koyamadılar. Tip 1,5 diyorlar, LADA diyorlar. Hala ismini koyamadılar. Çocuk sağlıklı, 10 yaşında, 20 yaşında, 15 yaşında, 25 yaşında hiçbir şey yok. Bir gün fenalaştı diyor ailesi. Acile götürdük, ne olduğunu anlamadık. Şeker 500 komada.
Aa.
Tip 1 diyabet başlangıcı. Direkt. Bu tabloda görülmeye başlandı. Türkiye ne zaman hibrit tohum yasasını çıkardı? Sene 2006. O tarihten itibaren diyabet Türkiye'de patladı.
Hmm.
Sadece diyabet değil, tüm hastalıklar arttı. 2005 senesinde Türkiye'de 270 milyon poliklinik başvuru sayısı varken Sağlık Bakanlığı'nın verileri 2019'da 800 milyona çıkmıştı.
Oo.
Tam 3 kat artmış hastalık sayısı. İşin vahim tarafı ölüm sayısı da 3 kat artmış. 2005 yılında 180 bin olan ölüm sayısı 2019'da tam 460 bine çıkmış. Dünyanın hiçbir memleketinde tarih boyunca böyle bir rakam artışı görülmemiş. Bunu her yerde söylüyorum. Katıldığım her programda mümkün olduğu kadar telaffuz etmeye çalışıyorum. Çünkü şu anda
Gerçekten anormal bir artış.
hepimizin şu anda yapacağı tek şey şapkalarımızı önümüze koyup bütün işleri tatil edip ne oluyor arkadaşlar? Niye bizim memleketimizde bu kadar çok insan hasta oluyor? Niye bu kadar ölüm var? Değişen nedir bizim hayatımızda? Başka memleketlerde görülmeyen şekilde bizim ölümlerimiz neden artıyor? Tarih boyunca böyle bir şey olmamış. Biz şu anda anormal bir dönemde savaşta mıyız? Bilmediğimiz bir salgın hastalık mı var? Niye bu kadar çok insan kaybediyoruz dememiz lazım. Bizim şu anda yapmamız gereken şey bu.
Yapmıyoruz.
Maalesef evet.
Yapmıyoruz. Bu rakamları her yerde haykırıyorum ama insanlar doğal bir şeymiş gibi yaklaşıyorlar olaya. Benim yaşadığım yer İstanbul'da nüfus yoğunluğunun en az olduğu yerlerden bir tanesi. O semtte bile ben her gün 6 tane 7 tane sela dinliyorum. Bu kadar vefat normal değil. Birilerinin bunu görmesi gerek, birilerinin buna dur demesi gerek. Türkiye'de diyabet oranı 1998 yılında yapılan TURDEP 1 çalışmasına göre %7 idi. 2010 senesinde %13.7 olmuştu.
Oo.
Relatif olarak neredeyse iki katına çıkmış. Prediyabet yani diyabete aday olanlar %6'dan %28'e çıkmış. 4,5 kat artmış. Şu anda Türkiye'de yaşayan yetişkin nüfusun yarısı ya diyabet ya prediyabet, diyabete aday. Ve bunların yarısına da tanı konulmamış durumda. Haberleri yok şu anda diyabete aday olduklarını ya da diyabet olduklarını. Bu korkunç bir şey. Diyabet bizim salgın hastalığımız. Diyabet bizim mikrobik olmayan salgın hastalığımız. Ve bu normal değil. Şu anda Türkiye'de Avrupa Birliği ortalamasının 3 katı, dünya ortalamasının 2 katı diyabet görülüyor. İnanılmaz rakamlar.
İnanılmaz rakamlar gerçekten.
Peki niye diyabet arttı? Diyabet iki sebepten meydana gelir. Karbonhidrat toksisitesi, karbonhidratların fazla tüketilmesi ve gluten intoleransı.
Hmm.
Gluten intoleransının diyabet riskini onlarca kat artırdığı gösterilmiştir. Artık bu klasik bilgidir, kitaplara girmiştir. Karbonhidrat toksisitesi ne demek? Şu demek. Ben üniversitede öğrenciyken, öğrenci evinde kaldığımda bir kere bile dışarıdan yemek söylemedik biz. Çünkü yoktu.
Kendiniz yapıyordunuz tabii.
Yoktu. Söyleyecek bir şey yoktu. Kendimiz yapıyorduk. Annemizden ne öğrendiysek onu yapıyorduk. Evet, makarna pilav da yapıyorduk ama her gün evde bir sulu yemek pişiyordu. Kuru fasulye pişiyordu. Patlıcan yemeği pişiyordu. O pişiyordu, bu pişiyordu. Hiçbir zaman dışarıdan pizza söylemek, pide söylemek diye bir kavram olmadı hayatımızda. Dışarıda yediğimiz zaman ne yiyorduk? Ya okul yemeği yiyorduk ya da dışarıda öğrencilere hitap eden pidecilerle sulu yemek yapan, şimdi esnaf lokantası diye tabir edilen lokantalar vardı.
Esnaf lokantası.
Onlar da geleneksel usul yapıyordu. Hile yoktu, katkı maddesi diye bir şey yoktu. Bilinmiyordu ki öyle bir şey.
Tabii.
Evde nasıl pişiyorsa orada da öyle pişiyordu ve onları yiyorduk. Geldiğimiz noktada ne yaptık? 1992 idi sanırım. Şu anda Türkiye'de de bulunan dünyanın en büyük pizza zincirlerinden bir tanesi Türkiye'ye girdi.
Hmm. Evet.
Türkiye'de bir sene bile barınamadı. Evlere servis yapan pizza zinciri bu. Çünkü insanların eve pizza söylemek diye bir kavramları yok kafalarında.
Kültürü yoktu.
Öyle bir kültür yok.
Tabii.
Battılar, çıktılar Türkiye'den. Arkasından 95'ten sonra bir gizli kampanya başladı. Ninja Turtles filmleri bilmem ne. Pizza, aynen öyle.
Pizza yiyorlardı onlar sürekli.
Pizza, o Turtles'lar pizza yiyorlar sürekli falan filan. Kaplumbağaları seyrettim net. Arkasından başka kampanyalar, gizli kampanyalar. Bu zincir bir girdi Türkiye'ye. Şu anda bu pizza zincirinin bir şubesini almak isterseniz, franchise almak isterseniz bir şube için 1 milyon dolardan fazla franchise bedeli istiyorlar.
Oo.
10 liraya, 20 liraya, 30 liraya, 50 liraya pizza satacaksınız. O franchise bedelini kazanacaksınız. Bu franchise'ları alan insanlar iş adamı. Bunlar salak değil. Bunlar para kazanmayı bilen insanlar. Niye alıyorlar bu kadar para verip de bu franchise'ı? Çünkü gerçekten 40 liraya, 50 liraya pizza satıp o 1 milyon dolarlık paraları çıkarabiliyorlar. Bu ne demek? Şu demek. Bizim beslenmemiz öyle çok bozuldu ki, o kadar çok hazır gıda tüketiyoruz ki artık Türkiye'de hazır gıda satan firmalar zengin oluyor.
Tabii.
Bunu artık görmemiz gerek. Karı koca geliyorlar bana, gencecikler daha, yeni evlenmişler. Ne yapıyorsunuz? Nasıl besleniyorsunuz? Hocam akşam 8'e kadar çalışıyoruz. Sizin dediğiniz gibi yemek yapamayız biz evde. İkimiz de yorgun argın geliyoruz. Köşedeki pizzacıdan 2 tane pizza söylüyoruz. Evet. Yanında da litrelik gazlı içecek bedava geliyor.
Oo.
Tamam. Sonra bulaşık derdi de yok. Atıyoruz çöpe. Çocuk ne yapıyor? Çocuğa annem kemik suyuna çorba pişiriyor. Çocuk kemik suyuna çorbayı ne kadar yiyecek? Yemeyecek.
Yemeyecek.
O da sizin gibi pizza yiyecek. Sonra can alıcı soruyu soruyorum. Bana niye geldiniz? Hastayız. Olursunuz tabii böyle beslenirseniz. Daha 30 yaşında gencecik bir çiftsiniz. Niye doktor doktor dolaşasınız ki? Neden gencecik insanlar hasta olsun? Bizim yaşlarımız yaşıt. Bizim gençliğimizde hasta olan arkadaşımız var mıydı?
Yoktu. Ben bir de şunu hatırlıyorum. Benim annem çalışan bir kadındı.
Hı hı.
Babam da keza.
Hı hı.
Ve akşamları da eve işten gelinirdi. İkisi de işten gelirdi. Biz de okuldan ve evde yemek olurdu.
Ve evde yemek olurdu. Evet.
Yani mutlaka her akşam biz evde yemek, yani arada dışarı çıkıp yemekler yenirdi, o ayrı, ama her akşam evde yemek yapılırdı.
Arada. Evet. Kesinlikle sır kelime bu. Arada.
Arada.
Biz hepimiz arada çıkardık yerdik.
Tabii.
Onun da bir sebebi olurdu. Yani işte dışarıda işimiz olurdu da yerdik ya da önceden planlanırdı. Mesela biz daha çok piknik yapardık.
Hmm.
Hafta sonları piknik yapmak diye bir kavram vardı.
Varsın.
AVM de yoktu. Pikniğe giderdik biz hepimiz. Okul pikniklerimiz olurdu. Okul hepimizi pikniğe götürürdü. Yeşil alanlar vardı çünkü. Ben Ankara'da büyüdüm. Ankara'da apartmanların ortasında bizim oynayabileceğimiz yeşil alanlar vardı. Şimdi yok. Geçenlerde Esenler Belediyesi konferansa davet etti. Kültür merkezine gittim. Bütün semt bitişik nizam apartmanlarla dolmuş.
Beton.
Çocukların oynayabileceği ne park var ne yeşil alan var. Çocuklar alan bulamadıkları için kültür merkezinin bahçesinde oynuyorlar. Başka bir boş alan yok.
Ay yazık.
Bu çocuk sağlıklı olabilir mi? Bu çocuk sağlıklı büyüyebilir mi?
Mümkün değil.
Bu çocuk tabii diyabet de olacak. Bu çocuk da başka hastalıklar, otoimmün hastalıklar da başlayacak. 2 kere 2 4 bunu görmemek mümkün değil. Peki siz niye çocuğunuzu buna mahkum ediyorsunuz? Hocam hayat şartları. Amenna. Ben aynı zamanda tarıma meraklıyım. Tarım yapmaya çalışıyorum. Ben bugün tarımsal kesimde, kendi çiftliğimde çalışacak adam bulamıyorum, biliyor musunuz? Şehirde verilen maaşı veriyorum. Şehirdeki hayattan çok daha ucuz. Hatta çalışacak adamın evini de vermeye gayret ediyorum. Yani şuradan bir köy evi de vereyim sana diyorum. Gelmiyor kimse.
Niye? Hepimiz şehirde olalım istiyorlar. İyi de arkadaşlar, şehirdeki hayat o kadar da iyi bir hayat değil. Biz niye kırsal nüfusumuzu yok edelim?
Şehirdeki hayat artık tahammül edilmeyecek bir hayat bence.
Kesinlikle. Şimdi siz aynı maaşı İstanbul'da alıp da bu rezillik içinde yaşamaktansa hayat pahalı, ev kiraların pahalı, ulaşım zorluğu, çocukların okulda çektiği sıkıntılar. Onun yerine mis gibi bir dağ köyünde yaşasanız. O maaşı size verecek birileri var. Bakın bugün beyaz yakalılar tarıma dönüyor. Türkiye'de tarımı beyaz yakalılar kurtaracak. Ben örneğin çiftliğime adam arıyorum, bulamıyorum. Aydın'da kırsal kesimde bulamıyorum. Birileri orada olsa, yine aynı maaşı alsa, yine geçimini temin etse, buradan en az 10 kat daha ucuz, ömrü uzayacak.
Ömrü uzar zaten orada.
Niye hepimiz şehirlere yığılalım diye uğraşıyoruz? Yapmayalım bunu. Aynı şey diğer taraflarda geçer. Niye bütün sektörler İstanbul'da? Mesela şu yazılım sektörüne biz Amerikalıların çölün ortasında yaptığı Silikon Vadisi gibi bir yer yapsak, benim memleketim Kırşehir'de veya Nevşehir'de. Oraya taşısak onları, çocuklara birer villa versek ufacık, apartman dairelerinde oturmasalar, yazılımcıların tamamı gider. Bugün hiçbirisi İstanbul'da durmaz. Hiçbirisi durmaz. Niye yapmıyoruz bunu?
İnsanlar zaten İstanbul'dan gitmek için aslında bir yandan çok istekliler ama bir yandan da hani kimsenin bir adım atıp da bir deneme yapmaya gücü yok nedense.
Evet.
Gerçekten ben de <laughs>
Korkuyorlar. Diyabetin cevabını vermedik aslında, onu verelim. Diyabetin artışının altında yatan ana sebep bizim sürekli hazır gıdayla beslenmemiz, karbonhidrat tüketiminin aşırı artması ve gluten intoleransıdır. Bu da hibrit tohumlardan sonra gelen bir beladır başımıza. Çünkü hibrit tohumun içindeki gluten, yerli tohumun içindeki glutenden çok daha başka, çok daha tehlikeli bir şey.
yani şu an yediğimiz makarnalar, şunlar bunlar hepsi çok mu tehlikeli?
Hepsi çok tehlikeli. Yerli tohumla kıyaslamayın. Hocam benim dedem de ekmek yiyordu, erişte yiyordu. Ona niye bir şey olmadı? Sizin dedenizin yediği tohum bu değildi.
Hmm.
Sizin dedenizin yediği domatesin bu olmadığı gibi buğdayı da bu değildi. Onun için hiç kendinizi aldatmayın. Bugün diyabetin ana sebebi budur. Ve diyabet gluten içeren tahıllar kesilirse ve tüm karbonhidratlar yani tatlılar, şekerler, bal, pekmez, meyve kesilirse tam şifayla iyileşir. Hiçbir ilaca ihtiyaç duymaksızın. Bugün endokrin bilimi ne yapar? Endokrin bilimi şunu yapar. Size şeker hastalığı teşhisi koydu mu? O anda size hemen o ilaçları yazar.
İnsülin.
Önce oral antidiyabetik dediğimiz metformin vesaire. Arkasından yetmiyorsa insülin yazar. Bir tane ilaçla başlarlar. Ve der ki size şimdi özel bir beslenme vereceğiz. Sizi diyetisyene yönlendiriyorum. Diyetisyene gidersiniz. Diyetisyen der ki size her öğünde 2 dilim tam buğday ekmeği. Ara öğünlerde meyve, light bisküviler günde 130 ila 180 gram karbonhidrat verir artı gluten.
O zaten light bisküviler de çok kendi içinde acayip zararlı şeyler.
Tabii. Light bisküvi ne biliyor musunuz? Yağını alıyor, karbonhidrat oranı daha yükseliyor.
Daha da yükseliyor.
Ve margarinle yapıyor tabii ki onları. Palmiye ile margarinle yapıyor.